Programımıza başlarken hepinize çok saygı ve sevgilerimizi sunuyoruz. Bugün sizlerle ilk kez konuşacağımız bir marka var. Çinli bir marka var. DFSK markası. Daha önce birkaç deneme olmuştu ama ilk kez Türkiye'ye ciddi bir şekilde geldi. Şimdi onun genel merkezindeyiz. Hem marka hakkında hem Türkiye'ye nasıl geldiği bu hikaye hakkında hem de önemli birkaç tane ürününü konuşup sizlere bilgi aktarmaya çalışacağız. İsterseniz daha fazla vakit kaybetmeyelim. Hemen içeri girip konuşmalarımıza başlayalım. Çinli üretici DFSK'nın genel merkezindeyiz ve yanımızda çok değerli bir konuğumuz var. Markanın genel müdürü Sayın Yunus Şahsuvaroğlu Bey ile beraberiz. Hayırlı olsun diyoruz. Her şeyden önce gerçekten sağ ol Yunus Bey.
Çok teşekkür ederim. Tekrar hoş geldiniz.
Showroom'unuzu da çok beğendik. DFSK'yı esasında fuarlarda ben çok görüyordum. Markayı tam tanımıyoruz. Bize DFSK markasını anlatabilir misiniz?
Tabii. DFSK markası Dongfeng grubu çatısı altında olan bir marka. DFSK'yı kendi başına incelediğimizde bugün yıllık 1.3 milyonluk satış hacmine ulaşan ve 10 binin üzerinde personel istihdam eden bir marka olduğunu görüyoruz. 2022 yılı itibariyle de firma DFSK adından ziyade Seres Grup ismine geçti ve kendi içerisinde ikiye bölündü.
Öyle mi?
Bir Seres ürünleri, bir de bunun yanında DFSK ürünleri satmaya başladılar. Biz de Türkiye'de DFSK'nın münhasır distribütörü oluyoruz ve olduk 2023 Haziran ayı itibariyle. 2023 Ekim ayı itibariyle de lansmanımızı Türkiye'de gerçekleştirdik. Dongfeng grubu Fortune 500 içerisinde bulunan bir grup. Çalıştırdığı insan sayısı 140 binin üzerinde ve firma ölçeği de 30 milyar euro seviyesinde.
Çok ciddi.
O yüzden gerçekten grup olarak Çin'in en büyük ilk 3 otomotiv üreticisinden biriyle Türkiye'de çalışıyoruz ve uzun vadeli hizmet ve devamlı yeni ürün gelmesiyle beraber çok uzun soluklu bir start vermiş bulunuyoruz Türkiye pazarı için.
Vallahi başarılar diliyoruz. Ayrıca tabii merak ettiğimiz başka şeyler de var.
Çok teşekkür ederim.
Çin otomotiv endüstrisi günümüzde ne seviyede biliyoruz. Zaten birkaç otomobilini de Test edip izleyicilerimizle paylaşma imkanı bulduk. Yunus Bey, sizin hikayeniz nasıl oldu? Nereden markaya karar verdiniz? Çin'e gidip geliyorsunuz. Bize o süreci de bir anlatabilir misiniz?
Tabii. Biz aile olarak Çin'le aslında çok yakın temasta olan bir aileydik. Çünkü bizim grubumuz Şahsuvaroğlu çatısı altında olan SS firmasının ana gruptaki Şahsuvaroğlu tarafındaki yöneticileri ve hissedarları 2000 yılından bugüne kadar Çin'le bir şekilde irtibat halindelerdi ve biz 2003 yılında Çin'in en önemli motosiklet markalarından birini de Türkiye'ye getirip hem üretimini hem de dağıtımını gerçekleştirdik. Bu vesileyle 20 yılı aşkın bir ilişki olmasından ötürü zaten Çinli birçok markanın üst düzey yöneticisi ve kendisiyle çok yakinen ilişkilerimiz oldu. Bu vesileyle de biz artık distribütör tarafına geçmeye karar verdiğimizde de markalara 2023 yılı itibariyle bakmaya başladık. Birçok markayla görüştük, birçok markayla konuştuk ama en son startup olmayan, gücünü devletin verdiği teşviklerden almayan, kendi ayakları üzerinde duran, ciddi imajı, reputasyonu, ürünü ve gelişimi olan bir markayla uzun vadeli yola devam etmek istediğimiz için tercihimizi DFSK'dan yana kullandık ve DFSK markasıyla anlaştık. Sizin de dediğiniz gibi Türkiye'de bir geçmişi olmuştu. Zaten aşina olan bir müşteri grubu var. Geçmişte ürün satış adetlerine baktığımızda 500'e yakın araç satılmış. O müşterilerle yeniden temas ettik. Ve o günden bugüne servis hizmeti alamamalarına rağmen ürün kalitesinden çok memnun kaldılar. Birçoğunun aracını da ilk sevkiyatta değiştirme fırsatını yakaladık. Yani ne kadar doğru bir ürün aldığımızı sadece güçlü geçmişiyle değil, mutlu müşterileriyle de görüp kendimiz bir kere daha bu işe motive ve mutlu olarak başladık.
Türkiye'deki, ülkemizdeki hazırlığı nasıl şu anda? Bayi, satış sonrası eğitimleri, servisler, anlatabiliyor muyum?
Tabii.
Yani genel hazırlığınızı da bir anlatabilir misiniz?
Şimdi bunu memnuniyetle açıklayayım size ama bundan önce size şu ek bilgiyi vermek istiyorum.
Tabii.
Biz yarım asırı aşkın bir süredir Şahsuvaroğlu ailesi olarak bu işi yapıyoruz. Bu iş bizim dedemizden başladı. Yani elde ettiğimiz yarım asırlık tecrübeye istinaden biz birçok farklı alanda birçok farklı varyasyon geliştirdik. Bunlar ne derseniz, gezici yol yardım hizmet hattımızı hemen kurduk ve gezici yol yardım araçlarını hizmete soktuk.
Bunun yanı sıra masa başında müşteri hızlı kredi kullanabilsin ve bankaya gitmeden imzalarını atabilsin diye kredi sistemimizi kurduk.
Bu çok önemli.
Tabii müşteri kaza yaptığı zaman farklı klozlar nedeniyle mağduriyet yaşamasın diye Quick Finance altyapısıyla DFSK sigortayı kurduk. Buna ilave olarak Türkiye'nin birçok noktasında 7 coğrafi bölgede 40'ın üzerinde Ekim ayından bugüne kadar servis inşa ettik.
Çok hızlı organize olmuşsunuz.
Tabii çünkü çok ciddi talep aldık. Bayilik talebi 200'ün üzerinde elimize ulaşsa bile en güçlü ve en doğru adaylarla çalışmak ve uzun vadeli olmak amacı güttüğümüz için sadece 9 tane yetkili satış noktası verdik.
Başlangıçta.
Tabii 9 yetkili satış noktasıyla yola çıktığımız bu yolculukta bu senede bunu 15'e tamamlayacağız ve ilave bayi adaylarıyla da şu an görüşüyoruz ve bu anlamda da hareketlerimiz olacak. Bunun yanı sıra yine müşterilerimize fayda sunmak adına geçmişten gelen tecrübelerimizle biz %100 parça bulunurluğu taahhüdüne hazırlanıyoruz. Ne yapıyoruz? Çok ciddi bir stok alanımız var. Servisimizi az önce sizinle de konuşurken söyledim. 12.500 metrekare gibi bir yedek parçaya ayırabileceğimiz bir alanımız var. Ve bu alan içerisinde çok ciddi yedek parça siparişleriyle bu alanı doldurmaya başladık. Tüm Türkiye satında 24 saatte en uzak köşeye bile parça sağlamayı hedefliyoruz ve bunun için de bütün altyapımızı hazırladık. Yani şimdilik şu an için bayi teşkilatı noktasında ve hizmetler noktasında yaptığımız ana koşullar bunlar. Gelecek yıl itibariyle 9 olan bayi adedini 15'e çıkaracağız. Servis adedimizi 40'ta tutacağız. Bir de bunlara ek olarak online satışla olmadığımız illerde müşterilerimize daha fazla hizmet sunup ulaşmaya çalışacağız.
Çok güzel. Şimdi gördüğümüz burada 3 tane araç var.
Evet.
Bunlardan bir tanesi %100 elektrikli bir araç. Tam önünde durduğumuz panel van'dan bahsediyorum. Bir tane crossover tarzında binek aracımız var. Bir de pick-up'ımız var. Tek kabinli.
Evet.
Bunun dışında gelecekte farklı ürünler gelecek mi Yunus Bey?
Gelecek şu an toplamda
Yani ticari mi, otomobil mi, hangisinin üstünde? Çünkü ben fuarlardan gördüğüm kadarıyla DFSK ticaride çok güçlü.
evet, ticaride DFSK modeliyle, bu markasıyla zaten Çin'in en büyük ilk 3 ticari araç satıcısı içerisinde. Ama çok ciddi bir binek atağı da var DFSK'nın. Ürün gamımız 2024'te şöyle olacak. Şimdi Mart, Nisan ayı itibariyle Plug-in hibrit 110 kilometre elektrikli menzili olan ve akabinde benzinli motora geçen E5 modelimiz gelecek. Ve sadece benzinli olan 600 modelimiz gelecek. Bunların biri E-SUV segmentinde, diğeri de D-SUV segmentinde. Bu iki bineğe istinaden, yeni gelecek bineğe istinaden bir de Fengon 500 modelimiz olacak. O da C-SUV segmentinde olan tamamen benzinli bir modelimiz. Bunun yanı sıra iki tane benzinli ticari aracımız var ve bunu 2024 yılında da taşıyacağız. Burada da en önemli argümanımız şu: düşük motorlu 1 ton taşıma kapasitesi olmasından dolayı rakipleri dizel motorlu araçlardan motor hacmi de daha düşük olduğundan zaten benzinli de araç daha az yakıyordu. Fakat biz daha fazla müşterilerimize argüman üretmek istediğimiz ve fırsat sunmak istediğimizden dolayı LPG, garanti bozmayan LPG anlaşması yaptık.
Çok önemli.
Evet ve müşterilerimiz bizim anlaşmalı olduğumuz LPG firmasından araçlarına da LPG taktırırsa garantiyi bozmuyoruz. Bunun yanı sıra da iki tane elektrikli ticari aracımız var. Bunlardan biri panel van, diğeri de tek kabin pick-up. Türkiye'de ilk tek kabin pick-up elektrikli aracı getiren firma da biziz. Bununla ilgili de şu günlerde ciddi faiz kampanyası, takas kampanyası ve duvar tipi şarj ünitesi hediyemiz var. Duvar tipi şarj ünitesi ile bile araç 3 ile 4 saat arasında full şarj olabiliyor.
DFSK Genel Merkezi'ne gelmişken tabii ki birkaç tane ürünü arkadaşlardan dinleyip bilgileri size aktarmaya çalışacağız. Tabii ki de bizim çok ilgimizi çeken ürün arkamızda görmüş olduğunuz panel van. Çünkü %100 elektrikli. Onu arkadaşımızdan dinleyeceğiz. Aydın Yayla Bey, DSFK'nın satış müdürü. Kendisi bize otomobili şöyle bir özetlesin Aydın Bey.
Hoş geldiniz.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Hoş geldiniz Saffet Bey.
Sağ olun, çok teşekkürler. Bu sefer ben değil sizden dinleyelim otomobilin genel teknik özelliklerini ve ticari kapasitesini, öyle söyleyeyim.
Hoş geldiniz. Memnuniyetle. Memnuniyetle sizin bahsettiğiniz gibi, girişte bahsettiğiniz gibi şehir içi taşımacılık odaklı bir ürün bu. 4,5 metre uzunluğa sahip. Yükleme alanı yaklaşık 4,9 metreküp bir araç bu. 2,5 metre Derinliği var, 1,5 metre genişliği var. Yani şehir içi taşımacılıkta aslında doğru adres. Yani KOBİ'ler için doğru adres. Bahsettiğim gibi 4.9 metreküp bir hacme sahip. Bu aracın 60 kW'lık bir elektrik motoru var. 200 Nm torku var.
60 kW izleyicilerimiz anlasın diye yaklaşık 80, konuştuğumuz birimde 80 beygir gücünde.
80, evet 80 beygire tekabül ediyor, doğru. 200 Nm torku var. Arka aksta bir elektrikli motorla yere gücü iletiyor.
Arkadan itişli yani.
Arkadan itişli bahsettiğiniz gibi. Ön tarafta MacPherson'ın bağımsız süspansiyonları, arka tarafta 5 yapraklı bir makas sistemiyle.
Bir de yani otomobilin %100 elektrikli olması, niye şu showroom'da en çok dikkatimi bu çekiyor? Her sene Hannover Ticari Araç Fuarı'na gidiyoruz.
Evet.
Mesela orada gördüğümüz en son dönemde bir yaklaşım vardı. Yani içten yanmalı araçlarla şehir dışına malları getirmek, daha sonra şehir içi dağıtımlarını boyutlarına göre, gideceği yere göre çok çeşitli büyüklüklerde elektrikli araçlarla yapmak, sıfır emisyon, şehir içinde emisyonu azaltmak için.
Evet.
Bu da bence o tip yerlerde çok kullanışlı bir araç halinde ki arkadan itişli olması, 80 beygirlik 200 Newtonmetrenin üzerinde bir torka sahip olması falan da taşıma kapasitesini de arttırıyor.
Newton
Herhalde bir tonun üzerindedir.
1080 kilo taşıma kapasitesi var.
1080 kilogram. O da mükemmel yani.
Doğru. Kesinlikle, kesinlikle şehir içi taşımacılıkta doğru adres olduğunu düşünüyoruz ve kullanım maliyetleri açısından da yani bir dağıtım yapan bir şirketin, bir firmanın 5 ya da daha üzeri bir aracı olduğunu düşünürsek kullanım maliyetleri açısından da oldukça uygun hale geliyor.
Peki Yunus Bey biraz önce konuşurken Aydıncım şeyi söyledi bize. Yani bu otomobili alanlara bir de siz şarj ünitesi de ücretsiz olarak hediye ediyormuşsunuz yani.
Doğru. Doğru, doğru, doğru.
Biraz da batarya ve şarjdan bize bahsedebilir misin?
Evet, bu araçta 38.7 kW'lık bir batarya var. Bizim verdiğimiz duvar tipi şarj ünitesiyle yaklaşık 3-4 saatte rahatlıkla
Çok iyi.
şarj edebiliyorsunuz. Yani gün içerisinde bırakın akşam aracı şarj etmeyi, gün içerisinde molalarınızda aracı rahatlıkla şarj edip gün içinde dağıtımlarınızı yapabilirsiniz.
Menzili ne kadar oluyor %100 şarj ettiğinde?
NEDC'ye göre 300 kilometre bir menzilimiz var. Bizim de kendi plakalı aracımızla bunu deneyimledik. Rahatlıkla yüklü halde 250-260 kilometreleri görüyoruz. Bu tabii ki kullanım şekline göre artabilir ve eksilebilir ama NEDC'ye göre 300 kilometre menzilimiz var.
Yani 60 liraya falan fulluyorsun. Yani %100 dolduruyorsun.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle.
60 liraya da 300 kilometre, hadi diyelim 250 kilometre. Vallahi hesaplasan yani içten yanmalı bir muadiline göre neredeyse 8'de 1'i 10'da 1'i daha düşük bütçeyle hareket etmek önemli ve ticari bir aracı konuşuyoruz.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle.
İç mekana geldiğimizde 9 inçlik bir multimedya ekranımız var. Dokunmatik bir multimedya ekranı bu. Apple CarPlay çalışabildiği gibi Android destekli aynı şekilde. Bu aslında binek araçlarda konuşulacak bir donanım değilken ticaride olmazsa olmazlardan olduğunu düşünüyorum.
Tabii.
Aynı şekilde bir vites seçicimiz var. Yani yalın olması gereken donanımlara sahip bir ürün.
%100 elektrikli panel vanı showroom'da gördük. Çok merak ettim. Kısa bir kullanalım istedik. Kullanmakta olduğumuz araç %100 elektrikli, sıfır emisyonlu bir araç. Ticari araçlar daima binek araçlardan çok daha fazla kilometre yaparlar ve bu araçta özellikle şehir içinde kullanıma çok uygun bir araç. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Emisyonlar, karbondioksiti ayırın. Karbondioksitin çünkü tüm dünyaya zararı var. Global ısınmayı arttırdığı için. Ama onun dışındaki hidrokarbonlar, karbon monoksit, kükürt oksitler, kurumlar özellikle şehir içlerinde hava kalitesinin çok ciddi bir şekilde düşmesine neden oluyorlar. Yani bu tip araçlarla şehir içindeki ticari faaliyetler yapıldığı takdirde, mesela dağıtım yapıldığı takdirde gerçekten de şehir içlerindeki hava kalitesinin çok artması mümkün. Tabii bunlar uygun şartlara gelmesi lazım. İnsanların ulaşabilecekleri şekilde olması lazım. Biner binmez otomobili kullanır kullanmaz aklıma bunlar geldi. Onun dışında arkadan itişli karakteristiğe sahip bir otomobil. Arka aksın üzerinde arkadaşlarımız söylediler ama 80 beygir gücünde bir elektrik motoru var. 200 Newton metrelikte bir torka sahip. Bu tip bir aracı çok rahat götürmeye yeterli. Şu anda araç boş. Bu araç 1000 kilogramın üzerinde yük alabiliyor. Ondan da başa çıkacağını şu andaki kullanımımızdan çok rahat söyleyebiliriz. 4,5 metre küplükte arka tarafta yükleme alanı var. Özellikle kısa mesafelerde şehir içinde çok işe yarayacak bir araç. Çünkü 300 kilometrelikte bir menzile sahip. Alternatif akım şarj noktasından 11 kilowattlık bir noktadan şarj ettiğinizde de 3-4 saatte %100 dolması söz konusu. Ticari açıdan da anlamlı olduğunu söyleyebiliriz.
Aydın Bey, ayrıca burada çok çağdaş çizgilere sahip bir tane crossover mu diyelim, SUV mu diyelim? Çünkü arada bir model.
Aslında haklısınız, sözünüzü kesiyorum. Bu araç boyutlarını saklayan bir ürün. Aslında D segmentte 4685 milimetreye sahip, uzunluğa sahip bir araç.
Büyük, hani küçük de değil.
Kesinlikle öyle, kesinlikle öyle. Bir SUV, yani crossover demek haksızlık olur diye düşünüyorum.
Doğru söylüyorsun.
1.5 içten yanmalı bir turbolu bir motora sahip, 148 beygirlik bir motor bu. 220 Nm tork üretiyor. CVT bir şanzımanla gücü yere iletiyor. 18 inç jantlar, elektrikli bagaj kapağı, nappa deri koltuklar, koltuk ısıtma, elektrik koltuk gibi Avrupa versiyonun en dolu haliyle Türkiye'ye geliyor. Aracın aslında tasarım dili birazcık daha Çinli meslektaşlarımız bir Dolphin'in silüetinden yola çıkarak esinlendiklerini anlatıyorlar.
Esinlenmişler.
Trafikte gerçekten fark edilebilir, ilgi çekici bir otomobil olduğunu düşünüyorum ben de sizin gibi.
Türk kullanıcılar ilgi gösteriyorlar mı?
Kesinlikle öyle. Aslında satışa geçtiğimiz ayın ortasında çıktı bu ürün ama beklediğimizden öte bir talep alıyoruz ve hani şu çok memnun ediyor. Hani reklam harici aracı kullanan müşterilerin geri dönüşü bizi çok mutlu ediyor. Bu işte siz benden çok daha iyi biliyorsunuz.
Estağfurullah, estağfurullah.
Kulaktan kulağa bu işin olması çok daha değerli.
Aydın Bey, ilgimi çeken otomobillerden bir tanesi de, ticari araçlardan bir tanesi de bu tek kabinli pick-up. Bunun da bize özelliklerini anlatabilir misiniz?
Memnuniyetle Saffet Bey. Bu aslında ürün ilgi çekici, şöyle ilgi çekici. DFSK, Yunus Bey'in de bahsettiği gibi Çin'in ticari, hafif ticari araç sınıfında ilk 3 üreticisinden bir tanesi.
Çok önemli. Çin pazarını düşünürsen.
Kesinlikle, yani aslında güçlü kasımız şu anda hafif ticari. Yani 20 senelik, aslında 21 sene geçmişi olan bir markadan bahsediyoruz ama Çin gibi büyük bir pazarda, dünyanın en büyük pazarında hafif ticaride ilk üçe girmek bence çok büyük bir başarı.
Kesinlikle.
Bu araçta 1.5 aslında Çok fazla büyük teknoloji, yüksek teknolojiler barındırmayan, kullanımı maliyetleri oldukça düşük, 118 beygir güce sahip bir motora sahip.
Atmosferik değil mi bu?
Atmosferik bir motora sahip.
1.5 dedin.
Evet, 1.5. Yaklaşık 148 Nm'de torku var. 1090 kilo civarında bir taşıma kapasitesi var.
Çok iyi. 1100 kiloya yakın yani.
Kesinlikle, kesinlikle. Arka kasada yaklaşık 2.90 uzunluk var. 1.5 metrede genişliğimiz var. Yani şehir içi taşımacılık için çok ideal boyutlar bunlar.
Evet, kasada çok şey görünüyor, geniş görünüyor yani. Algı olarak da öyle.
Evet. Yani aslında bu birazcık boyutlarını gizliyor ama rakipleriyle karşılaştırdığınız zaman bu taşıma kapasitesi olsun, kasa uzunluğu, genişliği olsun gerçekten çok iyi veriler olduğunu düşünüyorum.
Boyutların dışında. Ayrıca ilginç bir konu da araç arkadan itişli.
Doğru.
Bunun da bence hani yokuş yerlerde falan yükle beraber, bir tonun üstünde yükle beraber iniş kalkış avantajı da getirecektir.
Kesinlikle, kesinlikle bu elektrikli ürünümüzde EC35'te olduğu gibi ön tarafta bağımsız MacPherson süspansiyonlar var. Arkada da makaslı 5 yapraklı bir makaslı sistem var.
Herhalde en çok satılan, sizin ürün gamınızda en çok satılan araç bu olur diye düşünüyorum.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle öyle ve bir LPG anlaşmamız da var.
Özellikle ülke şartlarını düşününce.
Burada araç garantisinden çıkmadan müşterilerimize garantili bir şekilde LPG olanağı da sağlıyoruz. Bu zaten motor hacminin getirdiği düşük yakıt tüketimine artı bir avantaj daha sağlıyor.
Tabii.
Yani burada satın alım esnasında veya satış sonrasında alabileceğiniz LPG kitiyle kullanım maliyetlerini oldukça düşürüyorsunuz.
Ve garantiden de düşmüyor. Sizin orada çünkü onaylı bir sisteminiz var.
Evet, evet, evet.
Çok teşekkürler <laughs> Aydın Bey, çok çok sağ olun.
Ayağınıza sağlık. Ayağınıza sağlık Saffet Bey.
Efendim bu arada bugünkü programımızın sonuna gelmiş bulunuyoruz. Hepinize çok saygı ve sevgilerimizi sunarken bugünkü programımıza son veriyoruz.